Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba parçalama oynuyoruz. Karakter kendi gidiyor. Bakalım bugün araba parçalamada ne yapacağız, ne edeceğiz, bakacağız. İsterseniz biz hemen videomuza geçelim arkadaşlar. En son biz bunda mıydık, neredeydik ya? Bir bakalım. Ee, en son binlik aracı alamıyoruz. iki binlik var. E bizim en son aracımız ne? <laughs> Bizim en son aracımız neydi? Abi şu. Ondan sonra iki bin yaptıktan sonra o gelecek. Tamam abi. Hangisi gelecek ya? <laughs> Neyse. Nasıl çıkılıyordu buradan? Arkadaşlar uzun zaman neyle çıkılıyordu? Heh. Şimdi arabamızı çıkartalım. En son arabamız şuydu. Çıkartıyorum ve ona şimdi şu başlıyor arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar bakın yeni güncelleme bayağı iyi olmuş. Bakın altta gaz sistemi değişmiş ve bura bir, heh, buraya binmiş. Şimdi şuradan bir tane kaptırayım ben. One. Hmm. Oy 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 of of. Çok hızlandık, çok hızlandık. Yavaş yavaş. Yavaş çarpalım. Çok kötü bir hasar olmasını istemem demeden daha arabaya binilmez. <laughs> Daha araba zaten binilecek bir hali yok şu an. Ben şunu almak istiyorum. <laughs> Şuna neymiş arkadaşlar? Şuna da bakalım. Aa, merdivenden atıyoruz. Merdivenden atmayacağım, ben kendimi şey yapacağım. Ben kendimi makinede kıstıracağım. Evet, makine daha iyi olur. Şöyle makineye girelim. Göremedim ki. Şöyle aralarına bırakacağım bunların. Bakalım nasıl bir hasar oluşacak merak ediyorum. Şöyle aralarına bırakıyorum. Başlatıyorum. Başlattım.
Yalnız bayağı bir hasar var. Harbi diyorum, bayağı hasar var. Bayağı bir hasar olduğunu söyleyebilirim. Ben yanmışım burada. Neyse boş verin arkadaşlar. Hmm, şimdi gidelim şöyle arabamızı spawnlayalım. Araba spawnlama çıkmadı. Heh. Şöyle arabamızı spawnlayalım. Bunu spawnlayamıyoruz. Şunu spawnlamak zorundayız. Arkadaşlar birazdan maça falan da gideceğim. Ee, şimdi azıcık şu parçalama aletlerine bakalım. Çünkü yeni şeyler gelmiş olabilir. Şura neymiş ya? Bura ne? Allah Allah. Aa, bilendir. Bilendir, bilendir. Ben bunu doğru atacağım. Gidiyor. Yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir atlayış. <laughs> Araba pert. Ben bir şey söyleyeceğim. Araba pert. <laughs> Arkadaşlar on iki bin yaptıktan sonra hmm, on iki bin yapıp maça gireceğim. Çünkü kendimizi riske atmayalım. Aa, ben bununla bunları geçemez mi? Geçememiş miyim? Ee, ben buna girmiştim bunlara. Ben iki ile üçe. Herhalde güncelleme ile birlikte oyunum da sıfırlandı. Bilmiyorum. Hubele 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 Allah. Allah. Arkadaşlar şimdi bunu yan koyacağım. Başlatıyorum. Başlattık. Yalnız bayağı bir gideceğiz. Hayır, beni itme. <laughs> Ya beni niye itiyor bu? Beni niye itti şimdi? Şu an beni niye itti bu? Anlamıyorum. Bu ne ne? Ya kardeşim beni aşağı itme. Ben şuna bakacağım. Bir şekil. Buna basılıyor mu? Basılmıyor herhalde. Bakayım. Aynen basılmıyor. Bir de ortasından basayım. Basılmıyor. Evet, basılmıyorsa basılmıyordur. Biz niye zorluyoruz? Şuradan alalım yeni arabamızı. Bir seviyeden yardırarım. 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 Şimdi arkadaşlar bunlar piston bile, bunlara koyacağım bunu. Bakalım. Nasıl olacak bu?
Ha, ne oluyor şimdi burada? Bunun amacı ne? Ben makineyi bırakıp kaçacağım ya. Kardeşim yavaş, sen nereleri toslamışsın bu? Bu nereleri toslamış? Ben E'ye basıp adamın arabasında gezmek istiyorum. Benim niye saçım gitti? Adamın da saçı yok. <laughs> Kardeşim yavaş. Ben ineceğim, hadi kardeşim kendine iyi bak. <laughs> One. Hmm. Şu neydi ha? Bu ne? Pistonlar. Bu neydi? Buna bakacağım. Basıyorum. Neymiş acaba? Bastım. Oo, lazerler. Güzel. Bunlar güzel parçalar bence. Şöyle geçelim, kendimizi güvene alalım. Oo, hakikaten çok güzel. <laughs> Tamam, şimdi tam oldu. Kardeşim in, ben bineceğim buna. İlk in bak nasıl binilir, ben sana göstereyim. Bak böyle. <laughs> Kızın arabasını parçaladık. Allah Allah, hayır hayır hayır, ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Bari ateşe vermeyeydiniz beni ya. Ateşte bari yanmıyor abi, tamam öldük de bari ateşte yanmayalım. <laughs> Tamam, ölen insan niye ateşte olur? <laughs> Gene benden saçma sorular. Tarengi. Hmm. Şöyle gidelim. One. Hmm. Birinci yer mi? Birinci yer. Tamam.
Hayır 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 Allah. Ben niye yan tosladım? E E E E Gerilelim. Hazır. İleri. Arkadaşlar reset karakter yapmam gerekiyor mu demeden reset karakter yapmama gerek kalmadı. Ve arkadaşlar yeni arabamız bu. <laughs> Nasıl? Arkadaşlar bence çok güzel bir tane araba. Hatta şunu modifiye edelim. Ben bunun rengini bu renk istiyorum. Evet böyle. Böyle güzel. Tamam. Oluştur. Tamam. Rengini ama ayarları. Al bakalım şimdi yeni arabamızı. O şekil önümden çekil. Güzel oldu. Güzel oldu. Arkadaşlar son bir yerden daha açacağım bunu. O zaman bas. Hmm. Arkadaşlar yeni bir tane araba açmayı de başardık en azından. Allah Allah içten süreyim. Bakın arkadaşlar şöyle. Şöyle sürülüyor işte. Zıpla. Allah'tan ben çok toslamadım. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.